Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.
Herkese günaydın. Bugün 15 Ekim Çarşamba Info Yatırım sabah yayınına başlıyoruz. Öncelikli olarak piyasalara baktığımızda genel olarak risk iştahının zayıf olduğunu söylesek de yurt dışı piyasalar nispeten biraz ayrışmış durumda. Fakat bizde risk iştahı zayıf seyretmeye devam ediyor. Özellikle de bu sabah itibariyle baktığımızda vadelilerde, yurt dışı vadelilerde hem Avrupa hem Amerika tarafı yukarı yönlü bir seyir içerisinde. Bunun yanında <clears throat> Türkiye tarafına baktığımızda biraz daha haber etkilerinin yani geçmişte kalması, yani piyasaları etkileyecek haber akışlarının şu an için olmaması piyasalarda satış baskısını bir miktar arttırıyor. Yurt dışı tarafına baktığımızda ise orada da tam tersine gelen haberler biraz daha piyasaları rahatlatmış gibi. Özellikle de Powell'ın açıklamaları, bilançodaki küçültmeyi durdurabilecekleri açıklaması bu sabah yurt dışı özellikle de vadeliler tarafında, Amerika vadelilerinde pozitif bir etki yaratmış gibi görünüyor. Fakat Çin ile Amerika arasındaki o en son Trump'ın açıklamasından sonraki vergi konusu maalesef piyasalar üzerinde önümüzdeki günlerde bir soru işareti, nasıl yansıyacak piyasalara, o da şu an için biraz gündem dışı ama bunun haricinde altın önemli gündem konularından bir tanesi. Orada da rekorlar kırılmaya devam ediliyor. Bu sabah da 4186 dolara kadar altının yükseldiğini görüyoruz. Bununla birlikte gümüş de aynı şekilde 52 doların üzerine çıkmış. Fakat şu an için altın biraz daha gümüşe göre son 3 günde daha fazla prim yapmış gibi görünüyor. Ben hemen sizlerden gelen sorulara doğru hemen bir bakacağım. Evet.
Hakan Bey Özderici'yi sormuş, gayrimenkul. Bakalım. Son iki gündür aşağıya doğru sert bir aşağıya doğru satış baskısının yaşandığını görüyoruz bu hissede. Son birkaç haftadır aslında zayıf bir görünüm var. En son zirve yapmasının ardından, yani 4.36 pardon 3.64'lerde zirve yapmasının ardından gelen satış baskısıyla birlikte ise 60 günlük ortalamanın altına gerilemişti. Bu da yani 3.14 seviyesine denk geliyor. Buranın altındaki kapanışlar hissedeki satış baskısını biraz daha arttırmış durumda. Şu an için bu düşüş ilk aşamada 200 günlük ortalamanın geçtiği 2.74 seviyesine kadar gerileme potansiyeli taşıyor. Şu an yön kısa vadede aşağı gibi görünüyor. Ancak bu hisse 3.09'un üzerine, hatta 3.10'un üzerine tekrar çıkabilirse hissede yukarı yönlü yükseliş senaryolarından bahsedebiliriz. Evet. Bir de Turkcell hissesini sormuş bir arkadaşımız. Evet, Turkcell dün çok ciddi bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Ayın 16'sında ki 5G ihalesi öncesinde Turkcell tarafında hem Turkcell hem Türk Telekom tarafında çok sert satışlar var. Ama Turkcell biraz daha fazla sert düşmüş durumda. Bu ise bir günde hem 60 hem de 200 günlük ortalamayı kırmış gibi görünüyor. Bu da açıkçası hisse üzerindeki baskının artabileceği ihtimalini arttırıyor. Bu yüzden ben kısa vadede 96 seviyesinin üzerine tekrar çıkılmadığı sürece yukarı yönlü yükselişlerin çok sağlıklı olmayacağı kanaatindeyim. Bu bakımdan aşama aşama önce 93'ün üzerine çıkması lazım. Orada kalabilirse 96 bizim için hedef olacak. Yani buranın üzeri ancak hisse senedinde bu yaşananların yaşanmamış gibi kabul edilebileceği bir seviye. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda görüyorum.
Gübre fabrikalarının bir arkadaşımız sormuş. Hemen oraya da bakalım. Evet, gübre fabrikaları yani bu yıl içerisinde yani Ocak ayından beri aslında hisse yatay bir paralel kanalın içerisinde hareket ediyor. Yani şöyle söyleyelim, yukarıda 315 fiyat seviyesi, aşağıda da 225 fiyat seviyesi. Bu bandın içinde hisse zigzag hareketini sürdürüyor. Fakat hissenin 250'nin üzerinde kalıyor olması açıkçası hissenin yukarı yönlü gitme potansiyelini biraz daha arttırıyor ama yükselişin olabilmesi için de 315 seviyesinin aşılması da şart gibi görünüyor. Dün aşağı yön piyasaya paralel olarak aşağı yönlü bir seyir izlenmiş. Burada halen 200 günlük 60 günlük ortalamanın üzerinde olması hisse açısından bir pozitif bir seyir olabilir. En azından gücünü gösteriyor şu an için. Bu bakımdan 279 seviyesinin altında kalıp kalmayacağını izleyeceğiz. Bugünden sonra kalmaya devam ederse muhtemelen yeni aralık 263 ve 280 aralığı olabilir. Onun haricinde bakalım başka ne var? <clears throat> Alper Bey Göknur hissesini sormuş. <coughs> Evet, Göknur hissesi yaklaşık olarak Eylül ayı başından beri 200 günlük ortalamanın altında. Bu da aslında hisse açısından riskli bir durum olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Bundaki bu hisseyle ilgili hikaye aslında bilançodan ziyade hisselerin kaydeleştirilmesi haberi. Bu haberler bitmediği sürece hissenin her zaman baskı altında kalma ihtimali yüksek. Buradan kurtulmanın en net sinyali de 200 günlük ortalamanın geçtiği yaklaşık 24 fiyat seviyesinin üzerine çıkması durumunda burada biraz daha pozitif, yani bu haberlerin etkisinin azalacağı anlamına gelir. O yüzden 24'ün aşılmasını beklemek lazım. Onun haricinde çok fazla bir şu an için 24 ile 21,5 arasında muhtemelen sıkışmaya devam edecektir.
Nedim Bey Pegasus hissesi sormuş. Hemen bakalım. Evet, Pegasus hissesi de yine aynı şekilde Eylül ayının başından beri 200 günlük ortalamanın altına indikten sonra buradan maalesef bir türlü kurtulamamış. Yani bu konu biraz bilançodan ziyade hissenin gelen satış baskısının devam etmesinden kaynaklı. Şu an yeni bir dip arayışı olduğu çok net. Yani son uzun zamandır, yani şöyle söyleyeyim, 2024 yılından beri en düşük seviyesine gelmiş durumda. <coughs> O yüzden bu hissede biraz bekleme daha doğru bir strateji olabilir. Kısa vadede belki 217 seviyesi aşılabilirse tepki hareketleri olabilir. Ama dediğimiz gibi burada en iyimser beklentimiz şu an için tepki olabilir. 217 ve 220 seviyeleri. Onun haricinde fazla bir beklentimiz şu an kısa vade için yok. Dip arayışı devam edecek gibi görünüyor. Evet. Aksen hissesini sormuş Hülya Hanım. Evet, Aksen'in şu an için son bir haftadır endekse göre pozitif yönlü ayrıştığını söyleyebiliriz. Hem geçtiğimiz günlerde gelen haber akışı, yurt dışı ile ilgili gelen yeni haberler şirket üzerinde pozitif bir seyrin yaşanabilmesi için zemin hazırladı diyelim. Ve hisse uzun zamandır yatay bir trend içerisinde. Yani yatay bir paralel kanalın etrafında dolanıyor. Şu anda hisse bu paralel kanalın üst bandına dokunmuş durumda. <coughs> O yüzden <coughs> hissede 47 seviyesini önemli bir direnç olarak görüyoruz. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Rahatsız olduğum için biraz öksürük var. <coughs> Yani 47 seviyesi aşılabilirse ancak <coughs> hissede yukarı yönlü bir hareket olabilir.
Evet, başka bir hisseye bakıyorum. Tukaş hissesi. Evet, bu hissede de son günlerde çok sert bir satış baskısının geldiğini görüyoruz. 4.12 seviyesinden 2.5'a kadar sert bir düşüş yaşanmış ve bunun ardından bir tepki yükselişi süreci görüyoruz. Yani şu an için bu kadar volatil hareketlerin ardından bu hissede 3'ün üzerine çıkmadığı sürece biraz dikkatli olmak lazım. Şu an için spekülatif hisseler grubuna dahil olmuş durumda bu sert hareketlerle birlikte. Yunsa hissesini sormuş bir arkadaşımız Mikail Bey. <clears throat> Evet, son günlerde hissede pozitif, yani endekse göre nispeten biraz daha pozitif bir seyrin yaşandığını görüyoruz. Özellikle de hissede 6.20 fiyat seviyesinin yukarı doğru kırılmasından sonra yaklaşık 2 yıllık <coughs> düşüş trendi yukarı doğru kırılmış oldu. Şu an yön yukarı gibi görünüyor. Muhtemelen 8.50 <coughs> 8.50 seviyesi aşılabilirse arkadaşlar bu yukarı yönlü yükselişin devamını bekleyebiliriz. Burada da hedef muhtemelen 10-11 aralığı olabilir. Evet, bir arkadaşımız CVK madeni sormuş. Hemen oraya bakalım. Evet, bu ise bilanço olarak son iki çeyrektir karını arttırmayı başarabiliyor. Ve hissede şu an için endekse göre pozitif yönlü bir ayrışma var. Özellikle de 17'nin aşılmasıyla birlikte yeni bir zirve denemesi son 3-4 gündür yaşanıyor. Burada muhtemelen yukarı yönlü yükseliş trendinin devam etmesini bekleyebiliriz. Aşağı yönde 18 fiyat seviyesinin altına inmediği sürece yönün yukarı yönlü olduğu, trendin yukarı yönlü olduğunu söylemek mümkün. <clears throat> Bakıyorum şöyle sorulmamış. PGY GYO sorulmuş. Peker GYO ama arkadaşlar bu hisse çok fazla spekülatif olduğu için yorum yapmamız biraz sağlıklı olmaz. O yüzden kusura bakmayın. Altın fiyatı, altın alınır mı sormuş Hülya Hanım. Şöyle söyleyeyim. Altın aslında her zaman için alınabilecek bir emtia. Fakat şu an yani çok nadir böyle kısa vade içerisinde yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde çok hızlı bir prim <clears throat> yapmış durumda. Neredeyse <coughs> 1,5 ayda %50'ye yaklaşacak bir yükseliş. <coughs> Yani burada olanlar için zaten taşıyın diyeceğiz ama yeni alacaklar için de burada şöyle bir risk var. Uzun vadede aslında biraz alınabilir ama kısa vadede piyasalar çok spekülatif olduğu için burada kâr realizasyonları da aynı şekilde sert olacaktır. Ya da en kötü ihtimalle yatay bir trende girebilir. Şu an dediğimiz gibi özellikle de mesela Amerika'da gelen o haber akışları, sonra en son Çin ve Amerika arasındaki o ticaret savaşlarının tekrar başlama ihtimali altında yukarı yönlü yükselişi tetikliyor. Muhtemelen 4500 dolar seviyelerine kadar piyasalar yukarı yönlü yani altına olan talep devam edebilir ama bu riskin olduğunu unutmamak lazım. Yani kısa sürede 1-1,5 ay içerisinde çok ciddi bir yükseliş yaşanıyor altında. Bu yüzden bundan sonraki süreç belki bu kadar hızlı da olmayabilir ama olan için aslında <clears throat> en güzeli bu resmi bekleyip görmek lazım nereye kadar gidebileceğini ama 4500 dolarlar kısa vadede direnç olabilir. Arkadaşlar rahatsızlığımdan dolayı ben şu anda yayını sonlandırıyorum. Bakabildiğim kadar sorularınıza baktım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi seanslar diliyoruz.
Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.